Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı günler dileyerek yine bir videoda karşınızdayım. Şimdi bugün e, endeksimiz son dakikalara yakın zamanda bir satışla karşılaştık. Acaba bir kar satışı mı yoksa herhangi bir bir şey mi oldu diye bir tedirginlik yarattı. Gün içi trade yapan veya haftalık hisse alan veya günlük alıp orta vade tutan bazı arkadaşlarımız da bir tedirginlik yarattı bugün. Şimdi bunun nedeni acaba nedir? Biz ne yapmalıyız? Stratejimiz ne olmalı? Onun hakkında sizlere kısaca bir bilgi vereceğim. Kısa, fazla uzun tutmuyorum videomu arkadaşlar. Şimdi öncelikle her zamanki olduğu gibi e, S P K'nın yasal uyarısını sizlere hatırlatayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, S P K'nın yasal uyarı gereği bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Sadece bu kendi şahsi fikirlerim olup yatırım danışmanlığı kapsamında hiçbir hisseyi al sat tut olarak değerlendirme amaçlı değildir. yirmi iki yıldan beri borsadayım. Bunu defalarca aşağı yukarı elli videomun yirmisinde söylemişimdir. Söylemiş ve çekmiş olduğum videolarda beni gerçekten dinleyen ve benim söylediklerimi uygulayan sevgili kardeşlerim acaba şu anda ne düşünüyorlar merak ediyorum. Ve benim söylediklerimi uygulamayan, uygulamaya çalışıp da satıp da panik yapan bazı kardeşlerime de sesleniyorum. Arkadaşlar sadece geriye dönük, fazla uzun değil, üç beş tane mi, yani bir ay geriye dönüp üç beş tane videomu izlediğinizde neler söylediğimi ve söylediklerimin nasıl gerçekleştiğini hep birlikte gördük ve yaşadık. Şimdi ben her zaman ne dedim? Bunlar bizi çok yordu, bunlar bizi çok yoldu. Artık bunlar bizi yolamayacaklar, yolamayacaklar. Yormayacaklar yani artık. Yeter dedik. Bu bize bir ders oldu. Asla hissenizi satmayın ki yılmayın, beklemeyi bilin. Sağlam ve doğru hissede kaldığınızda nasıl bir karlar ettiğinizi, ne altın ne dolar ne döviz ne euro bilmem ne, onların kat kat üzerinde para kazandığınızı göreceksiniz dedim. Şöyle bir hesap yapalım kısaca. Geçen yıl, geçen yıl bir sene önce dolarımızın fiyatı yaklaşık olarak altı buçuk yedi lira, yedi seviyelerindeydi. altı buçuk yedi seviyelerinde. Öyle değil mi arkadaşlar? Yaklaşık diyorum. Belki e, yedi buçuk seviyelerinde de olabilir. Yuvarlak söylüyorum bunu. Yani yedi desek dolar kaç? on üç seksen. iki katına geldi dolar.
Altın altı yüz liraydı. Ee, şey yedi yüz, altı yüz yedi yüz liraydı. Ee, o da bin iki yüz liraya geldi. Aşağı yukarı çeyrek bir altın. Peki hisse almayıp da altın alsaydım ne kadar kazanacaktım? Yaklaşık olarak yüzde yüz kazanacaktım. Doğru mu? Yani yalan yanlış bir bilgiye gerek yok. Yuvarlak bir hesap yaptık. Peki bir de şöyle düşünelim. Geçen yıl bu zamanlar bazı hisse söylemiş olduğum ve bahsetmiş olduğum bazı hisselerin fiyatları neydi? Şu anda ne oldu? <coughs> Pardon. Örneğin bir şişe cam. Üç buçuk lira idi geçen yıl, şimdi oldu on beş on altı lira. Beş kat. Doğru mudur? Doğrudur. Üç buçuk üç yetmiş civarındaydı bir Petkim'in fiyatı, şu anda bu an itibariyle dokuz lira. Üç kat. Sabancı Holding altı buçuk yedi liraydı, on beş lira. Koç, e, Koç Holding on üç buçuk on dört liraydı, kırk lira. Arçelik on beş liraydı, elli beş lira. Yani bunları tek tek sayıp sizin değerli vaktinizi almak istemiyorum. Gerçekten değerli vaktinizi almak istemiyorum. Yani demek istediğim şu. Doğru hissede doğru zamanda alıp da beklemeyi bildiğimiz zaman nasıl bir para kazandığımızı görüyoruz. Peki bundan sonra ne yapalım? Şu anda hisseler çok mu pahalandı? Elimizde dolar ve altın varsa ne yapalım? Hisselerimizi şu anda satalım mı? Artık borsada bir geri çekilme mi olacak? Son dakikadaki gelen satış bir tedirginlik yarattı gibi gözüküyor. Fakat endeksimizde herhangi bir bozulma şu an itibariyle yoktur. Endeksimiz bin dokuz yüz seksen iki seviyesinin altında kapanış yapmadığı sürece herhangi bir yükselen trendde herhangi bir geri çekilme olmadığı aşikar bir şekilde gözüküyor. Şimdi bazı hisseleri sizlere defalarca söyledim ve söylemeye de devam edeceğim. Nedir bunlar arkadaşlar? Hani dedim ya, acaba bu hisseler artık çok mu pahalandı? Alalım mı buradan veya portföyümüzden varsa satalım mı diye düşünen arkadaşlara sesleniyorum. Yeni hisselerimizi birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Ağzımdan her çıkan hissenin de al anlamında veya sat anlamında değildir bak. Bunu defalarca söylüyorum, sakın yanlış anlamayın. Bazı e, Instagram, e, Telegram, e, YouTube kanallarında bazı hisse isimleri söylüyorlar. beş katına gidecek, on katına gidecek, yok defter değeri şu, piyasa değeri şu, şöyle olmuş, böyle olmuş falan filan. Biz onlara bakmıyoruz. Biz kasasında dolar olan, ihracat yapan, büyüyen, büyümeye devam eden, dolar yükseldikçe oturduğu yerde para kazanan hisselere bakıyoruz.
Şimdi önümüzdeki ay Merkez Bankası tahminime göre iki yüz baz puan daha bir düş, bir e, e, faizde bir indirim yapacak. Bu ne demek arkadaşlar? Dolarda bir hareket olacağı anlamına geliyor. Peki dolar gittiği zaman endeksimizin düştüğünü kim söyleyebilir? Daha önceki yıllarda oluyordu. Dolar giderse borsa düşer, borsa giderse dolar düşerdi. Şimdi ikisini aynı şekilde paralel bir çizgi üzerinde seyrediyoruz. Şimdi Merkez Bankası, Merkez Bankamızın iki yüz baz puanlık bir hareketi endeksimizi tekrardan bir bin iki yüz elli ve bin üç yüz seviyelerine kadar bir hareket edeceği aşikar bir şekilde gözüküyor. Yaklaşık on beş gün önce bin sekiz yüz olduğunda endeksimizin kısa vadeki hedefim dedim iki bin yüz elli olarak sizlere söyledim. Kısa hedefim dediğim sadece on beş gün oldu. on beş gün içerisinde iki bin yüz elliyi yakalayacağız Allah'ın izniyle. Orta vadedeki hedefim ise iki bin beş yüz liradır arkadaşlar. İster abartı deyin, ister bilmem ne deyin. Bu bir hedeftir. Tutar ya da tutmaz. Bu benim görüşümdür. Endeks bin dört yüz ellilerde ve bin üç yüzlerdeyken ben bin sekiz yüz kısa vadede olacak dediğimde bana sadece üç ay önce bana hakaret edecek şekilde videolarımın altına yorum yazdılar. Arkadaşlar dedim, sağlam BIST otuz ve elli hisselerini, ihracat yapan hisseleri alın ve asla korkmayın dedim. Dolarmış, euroymuş, altınmış, dövizmiş bizi hiç ilgilendirmez. Ben öyle şeylere bakmıyorum. Bugüne kadar da bakmadım. Her an seni terste bırakırsa iki sene sen orada kalırsın. Benim şahsi fikrim dolar on beşe kadar gitse bile oradan öteye yolunun olmadığını tahmin ediyorum. Tekrardan yani alt seviyedeki seviyemiz on bir ve üst seviyedeki direnç noktamız on dörttür. on dördün üzerindeki hareketler on beş ve on beş buçuğa kadar belki bir hareket yapabilir. Ama tekrardan bir on üç buçuk seviyelerine ve hatta on iki buçuk on iki seviyelerine kadar da bir geri çekilme yaşatabilir. Sakın dolarda ve altında terste kalmayın. Karar tabii ki tamamen size aittir. Ben dolarınızı satın veya dolar alın diye hiçbir şey demem, demiyorum. Bu benim şahsi fikrimdir. Şimdi hisselerimizi ne yapalım dedik, evet. Lafı fazla dolandırmaya gerek yok. Şimdi bugün gördük arkadaşlar. Ee, Türk Hava Yolları olsun, T A V Havalimanları, bir Aselsan, e, bir Türk Telekom ve bir Tekfen, defalarca bir Şişe, bir Arçelik, bir Doğan Holding, defalarca söyledim arkadaşlar. Defalarca izah ettim. Dedim ki bunlar döviz zengini, e bir Enka İnşaat ve bir Kardemir, bir Ereğli, defalarca söyledim. Dolar zengini, ihracat yapan firmalar dedim. Bunlardan asla korkmayın dedim.
Hiçbir zaman dedim zarar etmezsiniz. Yeter ki birkaç ay beklemeyi bilin dedim. Sadece birkaç ay, yani iki, iki ay bekleyen arkadaşlarımızın yüzde elli altmış hisselerinde yukarı bir performansı hep birlikte gördük zaten. Bunu kimse de inkar edemez. Defalarca şişe, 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 Aselsan, Tekfen, Türk Telekom, Türk Hava Yolları, tav, tav, tav diye diye dilimde tüy bitti. Sen hala gidip de yan tahtalara gidiyorsan artık ben sana ne söyleyeyim kardeşim? Ben sana ne anlatayım yani? Hala dolar bazında daha iki gün önce video çektim. Şişenin, Türk Hava Yolları'nın ve TAV'ın, e, Aselsan'ın çok çok ucuz olduğunu iki gün önce, sadece iki gün önce söyledim. Dedim ki bir dolar şişenin fiyatı bir dolar on dört liraydı, bir dolar bile değil dedim. Bugün on beş buçuk lira. Türk Hava Yolları'nı gördünüz, bugün tavana kadar gitti. TAV'ı gördünüz, tavana kadar gitti. Aselsan'ı gördünüz, yüzde yedi sekiz yaptı. Tekfen, şişe, keza hepsi aşağı yukarı gidiyor. Ama sen ne yapıyorsun? Bunlar artık çok pahalandı. Ben gideyim de nerede ucuz bir hisse varsa onu alayım. Bunlar zaten gitti, yükseldi. Ben bu hisselerden çıkayım da ona gireyim. Zaten bu hisseyi almamıştım, cesaret edememiştim deyip hala yan tahtaları peşinde koşan arkadaşlara sesleniyor. Sen hala onların peşinde koşarsan iki gün yükselecek, üç gün geri çekilecek. Ama sağlam hissede kaldığı müddetçe daha gidecek çok yol var arkadaş, çok. Yakında göreceksiniz televizyonlarda ve bazı basın kuruluşlarında ve aracı kurumların hisselerinin neleri ne yapmak istediklerini tek tek açıklayacaklar. Örnek veriyorum, atıyor yani yuvarlak. Ta, tavuğu ben ne dedim arkadaşlar? otuz, yirmi dokuz otuz aydayken kısa vade hedefim otuz beş, orta vade hedefim elli lira dedim. Bugün kırk iki lirayı test ettim. Uzun vade hedefim TAV'da seksen liradır. Türk Hava Yolları'ndaki uzun vade hedefim otuz beş liradır. Aselsan'daki uzun vade hedefim elli liradır. Orta vadedeki Aselsan'daki hedefim otuz liradır. Petkim'i gördük, kimse gitmez diyen Petkim bugün dokuz lira. Orta vadedeki hedefim on üç liradır. Uzun vadedeki hedefim yirmi beş liradır Tekfen'de. Tüpraş'taki kısa vade hedefim yüz seksen, orta vade hedefim, hedefim iki yüz, uzun vadedeki hedefim üç yüz elli liradır. Ha, bu olacak anlamında değildir. Şimdi ben böyle söyledim. Yani Tüpraş üç yüz elliye gidecekmiş. Asla öyle bir şey yok. Sadece bu benim hedefimdir. Her şey hedefime gidecek anlamı taşımayın. Uzun vade hedefim dediğim en az beş yıldır. Sen beş yıl o hissede bekleyeceksen en az üç katı kar edeceksin. Zaten bu aşikar gözüküyor.
Ondan alacağın temettüler olsun, temettü şirketleri olsun, bunlara girin arkadaşlar. Bu hisseleri takip edin. Ben bugün bakıyorum yan tahtalarda bir bazı hisselerde tavan tavan gidiyor. Ertesi gün bakıyorum dip dip geliyor. Sana sattırmıyor bile. Çok almaya korkuyorsun, az alıyorsun, az az alıyorsun, tavan gidiyor. Çok aldığında basıyor. Taban yapıyor. Endeksimizin bugün geri çekilmesinin nedenleri bence, biraz haberleri e, dinledim, araştırdım. İngiltere'de e, bu e, yeni çıkan varyant bazı e, şeyleri çoğalmış, yani e, vaka sayılarında bir artma, ölü sayısında bir artma ve bunun yayılma tehlikesine karşı bir e, ulaşım sektörünün geri çekilmesiyle, işte Türk Hava Yolları tavandı. Geri çekilmesiyle diğer hisselerde ne oluyor işte diyerek panik satışıyla birlikte biraz geri çekildik. Yani biraz geri çekildik. Ya yüzde ondu, yüzde yediye düştü, altıya düştü, sekize düştü. Yani ne oldu, taban mı yaptık? Neden tedirgin oluyorsun? Böyle korku senaryoları yazarak senin elindeki hisseyi alıp götürecekler. Yeter ki sen sakin olmayı bil. Yeter ki doğru hisseye kalmaya devam et. Asla geri gelmeyecektir. Sattığın hisseyi bir daha o fiyattan alamayacaksın. Bunu sen de görmüşsündür arkadaşım. Sattığınız hisseyi bundan bir hafta önceki satmış olduğunuz BIST otuz elli hisselerini hangisini aynı fiyattan geri alabildin? Korkundan sattın, gittin yukarı yüzde yediden aldın ve tedirginsin şu an. Neden? E, satmasan yüzde yedi karın vardı zaten. Niye tedirgin olasın? İşte bu. Korku senaryosu yazılıyor. Korku yapılıyor arkadaşlar. Korkmayın. Endeksimizin ben hala yönünün yukarılar olduğunu düşünüyorum. Hisselerimizin çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Ya yeni hisse alacaklara da özellikle şunu sesleniyorum. Mutlaka almış olduğunuz hisseye iki iki buçuk risk oranınıza göre, mesela örnek veriyorum. yirmi liradan almış olduğum hissenin yüzde iki buçuğu ne yapar? iki, dört, iki, yani yirmi kuruş kırk, elli kuruş yapar. Ben yirmi, yirmi liradan aldığımı on dokuz buçuğa stopumu koyarım, yoluma devam ederim. yirmi liradan aldığım hisse yirmi üç liraya geldiyse bu defa stopumu yirmi iki liraya çekerim. Bu şekilde devam ederek para kazanacaksın. Her zaman söylüyorum. Küçük yatırımcıyı yoldular, bıktırdılar. Endeks bin iki yüzden iki bin iki yüze geldi. Hala para kazanamayan sevgili kardeşlerime sesleniyorum. Artık yeter de al satı bırak, sağlam hisseye geç ve bekle.
Bekle ya, sadece üç ay bekle. Paranı ikiye katlayacaksın. Yeter ki sabret arkadaşım. Şu anda o kadar çok ucuz ki BIST otuz elli hala ucuz. Bankalarımız çöp olmuş, çöp fiyatında. Hala çok ucuz. Bir Akbank, bir Yapı Kredi, bir Garanti, inanın ki çok ucuz. Bir Aselsan, bir Türk Hava Yolları, bir Şişecam hala çok ucuz. Korkma. Ben yedi liradan sekiz liradan almadığım şişeyi on beş liradan neden alayım diye düşünebilirsin. Stop noktamı koyarak devam edersen asla korkmana, çekinmene gerek yok. Bozdur dolarını, altını, hiç olmazsa Türkiye'ye bir faydan olsun. Elin e, ecnebisine gitmesin, onlara para kazandırma. Korku senaryosu yazarak nasıl hisseleri götürdüler de hiçbirimize vermediler. Bunları unutma. Hiçbir zaman arkadaşım korkma, cesur ol. Panik yapma, sakin ol. Arada endekste düzeltmeler olacak. Ende, hisselerimizde düzeltmeler olacak. Bu gayet doğaldır. İşlem hacminde müthiş bir artış var. Bu artmaya devam edecek. Sakin ol. Stres yapma. Ben sadece bunu söylüyorum. Hissemiz var ise mutlaka stop noktamızı, çünkü yükseldi artık, hissemiz yüzde yirmi artıdadır. Ben yüzde dört beş e, açılış fiyatının yüzde dört beş altına stop noktamı koyuyorum. Bir buçuk iki koyduğun zaman stopunu patlatıyor, alıyor gidiyor. Bugün örnek veriyorum, Tüpraş olsun, Petkim olsun, Turkcell olsun, bu şekilde hareket yaptılar ve kaldırdı götürdüler. Tekfen'i açılışta aşağı verdiler eksi bir. Tüpraş'ı bir, bir, bir buçuk aşağı verdiler. Nasıl kaldırdı götürdüler siz de gördünüz. Yeni hisselerimiz söylediğim gibi BIST otuz ve ellideki sağlam hisselerdir. Asla onlardan vazgeçmiyoruz. Çimento sektörünü takip edelim. Çimento, çelik sektörü, kimya sektörü ve bankacılık sektörüne ağırlık verelim. Takip edelim. Onların çok ucuz kaldığını düşünüyorum. Ama asla yan tahtalara izin vermeyelim. Portföyümüze yan tahtaları eklemeyelim. Tamam mı kardeşlerim? Kanalıma abone olanların nasıl ayrıcalıktan yararlandıklarını zaten onlar biliyor. Her defasında söylemekte beni üzüyor. Söylemekte istemiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olan, e, katıl ile abone olanları WhatsApp grubunda topluyoruz ve bunlara e, hisselerin hakkında yorum yapıyorum. Yorum yazıyorum, yani yapıp da yorum yazıyorum. Özel e, altın e, abone olanları da birebir hisse analizi yapıyoruz. E, al sat kesinlikle söylemiyoruz. Desteğe şura, direnci şura, doğru hissedesin, yanlış hissedesin. Bu hissede hareket olur veya olmaz. Bu şekilde analizler yapıyoruz. Yalana dolana gerek yoktur.
Kendinize iyi bakın. Videomun altına yorum yazarsanız o e, çok sevinirim. Abone olmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açarsanız da ilk bildirim ve ilk videom gösterim size geleceği için siz önce davranıp onlardan faydalanacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sakın korkmayın. Asla yılmayın. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Ölümlü dünyada yaşıyoruz. Hoşça kalın.